TÜRKÜCÜ MAHSUN KIRMIZIGÜL on altı yıl aradan sonra Bodrum'da sahneye çıktı ama mekandaki ruhsat problemi yüzünden ses sistemini kullanmasına izin verilmeyince zor anlar yaşandı. Çareyi türkülerini çıplak sesle söylemekte buldu.
Sensiz geçen akşamlarda yine başım belalarda.
Ses sistemini açmamıza izin vermediler. Ben çıplak okumak zorunda kaldım. Böyle bir şey olabilir mi? Burası turizm cenneti.
Kızlar kızlar geldi, yanağından öpendi.
Gerekirse çıplak sesle okuruz, gerekirse sokakta okuruz ama beni kimse oralardan indiremez.
on altı yıl aradan sonra ilk kez sahneye çıktı. Canlı müzik engeline takılınca keyfi böyle kaçtı.
Canlı müzik yapan birçok mekan var arkadaşlar. Evet. Ya hepsini kapatırsın veya hepsini açarsın. Evet. Böyle ikilik olmaz.
Neden bunu yaptılar bana? E, bir sanatçı olarak çok üzüldüm.
Mahsun Kırmızıgül Bodrum Yalıkavak'taki mekanda tam sahne almaya hazırlanıyordu ki polisler geldi.
on altı yıl sonra benim için bu konser gerçekten çok önemliydi. Ama konserden tam yarım saat önce yaklaşık elli kişilik bir ekip gelmiş yukarıya. İnsanlar yemek yiyor aşağıda ve benim çıkmamı bekliyorlar.
Mekanın müzik ruhsatı yok diyen ekipler ses sisteminin kullanılmasına izin vermedi.
Kaymakam Bey veya belediye başkanı, ben sorunun kaynağını bilmiyorum ama bugün ikisiyle konuştuğumda dediler ki biz Mahsun Kırmızıgül'e bunu yapamayız dediler bana telefonda.
Bir hafta önce de benim çıktığım mekanda solist arkadaşımız çıkmış, şarkı söylemiş. Ona onu yapmamışlar. Neden ben diye sorduğumda inanın ben de bilmiyorum meseleyi.
Davetlilerden özür dileyen türkücü şarkılarını çıplak sesle söyledi.
Hesapları ödemeyin dedik biz, misafirmişsiniz dediğimiz halde insanların yüzde doksan dokuzu dün akşam iki kat hesap ödemiş. Biz hayatımızda bu kadar eğlenmedik demişler. Ama çok iyi oldu. İnsanlar ayakta alkışladılar.